Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bu da arkadaşım Raziye Naz.
Biz Denizli Musa Kazım Manasır İlkokulu bir E sınıfı öğrencileriyiz. Size okulumuzu tanıtacağız.
Okulumuz iş adamı Musa Kazım Manasır tarafından bin dokuz yüz yetmiş beşte yaptırılmıştır.
Okulumuzda yirmi iki derslik ve altı yüz kırk iki öğrenci vardır. Ayrıca bir adet çok amaçlı salonumuz ve bir kütüphanemiz de var.
İki binadan oluşan okulumuzda tam gün eğitim yapılmaktadır.
Biraz da okulumuzun başarılarından söz edelim mi Abdullah? Özellikle son yıllarda sosyal, kültürel ve sportif etkinliklerde birçok başarı elde ettik.
Haklısın Raziye Naz. Okulumuz geçtiğimiz yıllarda okullar arası halk oyunları yarışmasında minikler düzenlemeli dalda il birincisi oldu.
Birçok yarışma ve etkinliklerde de adımızı duyurmayı başardık.
Aklımızı çok özlemişiz, öyle değil mi Raziye Naz?
Tabii ki çok özlemişiz Abdullah. İyi ki okulumuz var.